Piraye.
Selam.
Selam.
Artık hanım da gitti, direkt Piraye diyor.
Otelde misin acaba?
Evet, oteldeyim.
Yakınlardan geçiyorum da oradaysan bir uğrayayım mı?
Sen buraya. Tabii bekliyorum. Gel.
Dilber de orada mı?
Evet, burada.
Tamam, geliyoruz.
Tamam bekliyorum.
Ne oldu acaba?
Buraya geliyormuş.
Kim?
Kimle konuştuysa o kankacığım.
Niye geliyor ki buraya?
Ne bileyim, buradan geçiyormuş, uğrayayım mı dedi.
Hay Allah, sosyete buraya mı geliyor şimdi? Ortalığı bir toparlayalım dur.
Aa, o niye?
Ayıp olmasın kadına.
Burası toplamayla düzelmez canım. Yıkıp bir daha yapmak lazım. Ona da vakit yok.
Ben karşılayayım.
Biz kalalım mı yoksa sizi baş başa mı bırakalım?
Yok kalın çünkü seni de sordu.
Benim niye ki?
Ne bileyim.